Microsoft Flight Simulator 2020'ye hepiniz hoş geldiniz. İCON A5 uçağımız ile birlikte Rio'da bir gezinti yapacağız. Rio'nun o güzelliklerini, güzel şehir görüntüsünü sizlere göstermeye çalışacağım bu videomuzda ve bu video daha da fazla olmaya başlayacak bu videoyla itibaren. Daha da fazla bu tür içerikler sizlere sunmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza destek olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Böyle sağa sola uçuyorum ben büyük uçaklarla, biliyorsunuz. En son A350 ile buraya gelmiştim. O videoyu izlemişsinizdir büyük ihtimal. A350 ile buraya indikten sonra dedim ki hani burada bir İCON A5 ile birlikte gezelim. İCON A5 ile birlikte gezdikten sonra ise buradan çıkarız, artık farklı bir yere gideriz, orayı da gezeriz diye düşündüm ki bu bence çok mantıklı bir şey. Türkiye'de de buna benzer ufak tefek geziler, dolaşmalar yapacağız. Ama şu anlık bunun ilk ayağını Brezilya'da Rio şehriyle başlatmak istedim. Öncelikle uçağımızın içerisinde şöyle bir geçelim. Bu arada montajlı montajlı gidecektir büyük ihtimal. Hani sağ solu sizlere göstererek gideceğim. Fazla da uzun tutmayacağım açıkçası videoyu. Yani 20 dakika ya da yarım saatlik bir videolarla beraber bu olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle uçağımızın şu master switch'ini açalım. Master switch'i açtıktan sonra şunu şu şekilde bot kısmına aldıktan sonra hemen yukarıya doğru çıkalım. Buradan fuse'u açalım. Yakıtı uçağımıza verelim. Uçağa yakıtı verdikten sonra ise bunu şöyle ileriye doğru çevirdikten sonra direkt olarak uçağımızı çalıştıralım. Uçağı çalıştırdıktan sonra işte şunu taksi kısmına verelim. Flaplerimizi hemen 1.5 kalitesine şeye aktaralım. Map kısmımızı buradan açalım. Bu gayet kolay bir uçak. Yani çok basit bir uçak ve benim de en çok sevdiğim uçaklardan bir tanesi. Çünkü en azından hani gezebiliyorsun. Gezmek için birebir alçak mesafe uçuş yapabiliyor. Maksimum 7000 fite falan çıkabiliyor ama tabii biz yakın uçuş yapacak olduğumuz için o kadarına gerek bile yok diyebilirim. Şimdi yavaştan şöyle bir başlayalım. Ben hatta kameramı şöyle aşağıya doğru alayım. Daha mantıklı olur. Sizler de daha rahat görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle imdat frenimizi salalım ve pist başına gidip kalkışımızı gerçekleştirelim ve Rio'nun o güzellikleriyle beraber sizi baş başa bırakayım. Ve evet, şu anda Rio'nun üstündeyiz arkadaşlar. Kalkışımızı gerçekleştirdik ve bu şekilde dolaşmamıza da başlayacağız. Ama öncelikle giderken şu uçağa bir trim ayarı yapmak istiyorum. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Trim ayarsız gidilmiyor çünkü. Hemen şu şekilde trim ayarını yapalım. Ya birazcık şu gola fazla güç vermek gerekiyor trim ayarını yapmazsak. Ona da gerek yok. Otomatik trim ayarıyla birlikte gitmesi benim için daha iyi. Birazcık aşağı koyabilir kafasını ama o da ufak manevralarla beraber ayarlanıyor zaten. Bu arada gidecek olduğum rota ya da gidecek olduğum yerler şöyle volanta üzerinden göstereyim. Şöyle bir dolaşacağız arkadaşlar buradan. Şöyle bir gideceğiz. Hatta şöyle de gelebilir. Bak şuradan da şöyle dönüp gidebiliriz. O da mantıklı olabilir. Onu yapabilirim hatta. Böyle daha iyi olacaktır bizim için.
Buradan karşıya geçelim. <clears throat> Şöyle bir dönelim. Köprü üzerinden geçelim. Adaların üstünden geri gelelim. Sonra arka tarafı dolaşalım. Arkadan yukarıya çıkalım. Tekrar gelelim, piste inelim. Ve videomuzu o şekilde noktalamış olalım. Rio gerçekten çok güzel bir yer. Ben çok hoşuma gidiyor Rio. Hani buraya uçmak, buraya inmek ve Rio'yu gezmek gerçekten muhteşem. Ben gayet iyi hissediyorum Rio'da. Keşke gerçekte de gidip görebilmek nasip olsa buraları. Gerçekten sevdiğim yerlerden bir tanesi. Şöyle flap'imizi kapatalım. Flap'i kapatınca aşağı düşey verdi uçak. Hemen onu şöyle bir ayarlayacağız. Şuradan bir yukarı to'ya vereyim. Trimlerden. Trim'i birazcık yukarı ayarlayayım tekrar. Biraz fazla basınca böyle oluyor. Ama ayarlandığı zaman da gayet stabil bir şekilde gidebiliyoruz. Tamamdır herhalde. Ufak tefek dokunuşlarla ben gerisini hallederim. Şu an 1500 fitteyiz. 1500 fit yüksekte şu anda Rio'nun üzerinde seyahat edebiliyoruz. Buradan karşıya geçeceğiz. Evet, şu anda Niterói bölgesine girişimizi gerçekleştiriyoruz. Niterói bölgesi. Evet, şu anda oraya giriş gerçekleştiriyoruz. Hani Rio'nun bir ilçesi mi yoksa farklı bir bölgesi mi orayı tam bilmiyorum ama hani burayı da gelmişken böyle bir gezmek istiyorum açıkçası. Şöyle bakalım sağ solumuza. Adacıklardan oluşan böyle güzel bir yer. Gerçekten dediğim gibi bu simülasyon bir nimet açıkçası. Hani dünyayı gezmek amacıyla gerçekten iyi ki bu arada World Update'lerim benim yok. World Update'ler kurulu değil. Çünkü bu oyun 200 GB kendisi zaten ham hali. Bu World Update'leri falan kurduğun zaman 500 GB'lık da bir disk alanı gerekiyor. Sırf bunu oynayabilmek için 500 GB'ınızı feda etmeniz gerekiyor. Full haliyle tabii ki de. İndirmesi sorun değil ama depolaması gerçekten sorun simülasyonlardan bir tanesi. Ki bir video gelecek bu arada, 2024 ile 2021 arasında bir karşılaştırma videosu gelecek. Sizler için bunu yapacağım. O videoda daha detaylı zaten bu konuya değineceğim. Her iki oyunda birbiriyle karşılaştırarak anlattığım bir videom olacak. Haberiniz olsun. Şimdi bu Niterói bölgesini görüyorsunuz. Karşıya doğru uzanan bir şehir görüntüsü var. Buradan hemen arkada böyle adacıklar var. Yine dağlık adacıklardan var. Oraya doğru döneceğim. Yukarı tarafa gitmeyeceğim. Yukarı tarafta zaten yine şehir görüntüsü uzayıp gidiyor ileriye doğru. Hatta iniş kısmındayken, yani bir önceki A350 videosu inerken de yine o kısımdan geldiğimiz için oralar görünüyor. Dağlık alanlar var buralarda.
Yine Rio'nun sahil kısmı tabii ki de daha durmaya elverişliyken arka kısımları birazcık daha böyle dağlık alanlardan oluşmakta. Yaşamayı birazcık da hani zorluyor. Getto mahalleleri diyebiliriz. Arka mahallelerine buraların, biliyorsunuz Brezilya sıkıntılı bir ülke, sıkıntılı bir yer baktığımız zaman. O yüzden pek de tekin olmayan yerler diyebilirim arka mahalleler ama güzel. Gerçekten hani Brezilya'da geçen bir GTA oyunu olsa manyak bir şekilde oynanır. Özellikle Brezilya'da değil de özellikle Rio'da geçen bir oyun, GTA oyunu olsa tadından yenmez. Havadan bu şekilde gezmek de gerçekten insanı mutlu ediyor açıkçası. Şöyle de bakabiliriz birazcık yerleşim yerlerine. World Update olsa daha da güzel görünebilir aslında buralar. World Update güncellemesini yapmış olsaydım. Dediğim gibi bunu yaparsam diskte yer kalmıyor. Böyle de bir durum var. Bugün de 1 TB SSD almak 2500 liradan başlıyor arkadaşlar. Hal böyle olunca da mecbur World Update'siz orijinal oyunu oynamakta kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım. Size bol bol böyle göstererek devam edeceğim. Buradan İsa'nın yanına çıkacağız. Hemen arkadan dolaşarak İsa heykelinin oraya gideceğiz. Şöyle bir yukarıya doğru bir yükselelim. Arkadan şöyle bir çıkalım. Tepenin arkasına bir aşalım. Havada bir uçak var, görüyorsunuz. Şu anda. Tepenin arkasını açtığımız zaman da böyle bir göl ile birlikte denize karışıyor. Şu uç kısımdan denize giriyor burası ama tabii ki de burası da bir göl. Tam olarak şuradan uç kısımdan kavuşuyor diye bilirim. Ama burada da böyle güzel bir şehir görüntüsü var. Hatta şu kameramı şöyle geriye doğru alırsam daha rahat bir görüntü elde edebilirsiniz. Şehri daha rahat görebilirsiniz diyebilirim. Şöyle baktığımız zaman sizi göl etrafında döndüreyim. İleride bir göl daha var. Oraya da geçebiliriz açıkçası. Oradan da geriye gelip İsa'nın heykeline gidip arkadaki uzun sahili sizlere göstereceğim. Şöyle ileriye doğru bir gidelim bakalım.
Ya şöyle bile gezebilmek gerçekten güzel. İnsan merak ediyor. İnsan görmek istiyor böyle yerleri ve ben de elimden geldiğince bu simülasyonu oynayamayanlar, deneyimleyemeyen arkadaşlar daha doğrusu, sistemleri yetmeyen arkadaşlar olabilir aramızda. Oynamak isteyip de oynayamayan arkadaşlar olabilir. Gezmek isteyip gezemeyen o arkadaşlarımız olabilir. Onlara böyle de bir içerik sunmuş oluyorum hiç olmayan da. Sizler de benimle beraber gelip videomda bu şekilde görebilirsiniz diye güzel bir içerik sunuyorum. Umarım keyif alırsınız bu tür içeriklerden. Daha fazla gezeceğiz, daha fazla dolaşacağız. Bu ilk video olsun bu şekilde gezmeyle dolaşmayla alakalı. İcon A5 birazcık yavaş giden bir uçak ki olması gerektiği gibi birazcık gezmek amacıyla yapılmış ve suya da inebiliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. İstemiş olduğumuz suya iniş yapabiliriz bu uçakla beraber. Bu arada şu arka tarafı hiç görmedim ben. İlk defa sizinle beraber bakacağım. Hiç bakmadım buraya. Buranın arka kısmında ne varmış? Oo, arka kısımda bak ilk defa bakıyorum ve arka kısmı full sahil ve full yerleşim yeriymiş buranın. Ama tabii arkaya gitmeyeceğiz artık. Burada çünkü Rio'dan baya baya uzaklaşıyoruz. Bu şekilde baktığımız zaman şöyle bakarsak koskoca bir sahil şeridi ve koskoca bir yerleşim yeri var. Gözümüzün görebilecek olduğu nokta full şehir görüntüsü diyebilirim. Şimdi dönelim İsa heykelinin oraya doğru şöyle bir yolculuk alalım. Tamamen 180 derece geri döneceğiz. Buradan ayrılacağız artık. Şöyle bir dönelim. Dağa doğru yükselelim. Dağın arkasını geçtiğimiz anda ise Rio'ya tekrar geri dönmüş olacağız. Bu şekilde önümüzdeki dağı geçerek de Rio'daki İsa heykeline ulaşmış olacağız inşallah diyebilirim. Şöyle yan tarafa doğru baktığımız zaman az önceki videonun başındaki köprüden geçmiştik biliyorsunuz. O köprü şurada kalıyor. Ve ön tarafa baktığınız zaman şu iki dağın tam ortasından geçtiği zaman ise direkt olarak İsa heykeli karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu da buradan sizlerin kolay bulması açısından söyleyebilirim. Hatta Heykelin dibinde de böyle bir işaret var. Başarım işareti gibi. Onu da oradan alabiliyorsunuz. Böyle de güzel bir olayı var. Şimdi beraber İsa heykelinin yanına doğru çıkışımızı gerçekleştirelim. 2500 fit yanlış hatırlamıyorsam 2500 müydü? 2000 fit miydi neydi? O civarlarda bulunuyor. Şu anda biz 1500 fite doğru çıkıyoruz diyebilirim. Direkt dibinden geçeceğiz çünkü heykelin. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi güzel bir bitiş yapacağız bu videoya. Rio'yu görerek çok güzel bir bitiş yapacağız. Büyük ihtimal sizin de hoşunuza gidecektir o görüntü. Ama şimdi değil. İlk önce İsa heykelinin yanına doğru şöyle bir yükselmeye devam edelim. Yine sahil kısmı falan burada mevcut, karşımıza çıkıyor. Şöyle baktığı zaman şurada da Rio'nun şehir manzarası karşımıza çıkıyor. Yan tarafta da hatta bir şey var. Şöyle yükselmeye devam ediyoruz açıkçası. Evet, birazcık da geri alayım kendimi tekrardan. Böyle dümdüz gittiğimiz zaman karşıdaki İsa heykelini artık yavaş yavaş fark etmeye başlamışsınızdır. Direkt olarak karşıdaki dağın tepesinde kollarını açmış bir şekilde beklemekte. Şimdi oraya doğru çıkıyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz ona doğru. Yaklaşık dediğim gibi 2000 fit üzeri olması gerekiyor demiştim. 2000 fiti şu anda geçtik yükseklik olarak. Ve halen daha yükselmeye devam ediyoruz. Birazcık daha yükseldikten sonra ona ulaşacağız. Şöyle yine şehir görüntüsünü görebiliyorsunuz burada. Evet, yine dibinde o ok işareti bulunmakta. Şöyle yanından onun bir geçmek isterim. Ona çarpmadan tabi. Evet, İsa arkadaşlar işte burada. İsa heykelinin de bu şekilde dilinden değil dibinden geçişimizi gerçekleştirdik. Şimdi şöyle bir dönelim. Bu arada volantada da başarım aldı. Otomatik yine tekrar. Şuradaki de bir pist. Büyük ihtimal burada yarışlar falan yapılıyordur aşağıdaki pistte, ne yarışı bilmiyorum. Rally yarışı gibi bir şeydir büyük ihtimal. Şöyle baktığın zaman Rio'nun arka kısmında çok güzel bir yer var. Oraya gideceğiz şimdi. Orayı göreceğiz. Daha sonra döneceğiz, geleceğiz. Videomuzu noktalamış olacağız. Rio sanki böyle dağların arasında kurulmuş, dağların içinde kurulmuş bir şehir gibi havası var. Ama tabii bu da onu daha kasvetli bir hale sokmuyor değil. Gerçekten güzel ve şöyle bir de buranın arka kısmı var arkadaşlar. Burası da Barra da Tijuca olarak geçiyor bu bölge. Koskoca upuzun bir sahil burası, ileriye doğru bu şekilde ilerliyor. Tabii bu sahilde full bir şekilde gitmeyeceğim. Sadece sizlere göstermek için buraya kadar geldim. Şimdi buradan döneceğiz.
Cidade de Deus üzerinden döneceğiz. Anıl üzerinden ara yollar var orada. Bir tane dağ yolu var. Dağ yolu üzerinden geçeceğiz ve Rio'nun direkt olarak merkezine çıkacağız. O görüntüyü de sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra oradan döneceğiz. Pist başına gideceğiz ve inişimizi hep beraber gerçekleştirmiş olacağız pistimize. Bu videomuz da bu şekilde olmuş olsun. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı desteğinizle beraber olacaktır. Destek olmak isteyenler, bağış yapmak isteyenler ise katıl butonuyla bizlere destek olabilirler. Yayınlarda izlemek isteyenler ise Kick kanalımıza videonun altında bulunmakta. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi Cidade de Deus üzerine şu şekilde bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Dediğim gibi burası koskoca sahil, ileriye doğru ilerleyen bir sahil arkadaşlar. Birazcık daha kamerayı böyle yakına aldım, daha iyi böyle görün diye etrafı. Şöyle bir yana doğru dönüşümü gerçekleştiriyorum. Yavaş yavaş, acele etmeden sakin sakin dönüyorum. Ve şöyle Anıl üzerine geçeceğim. Anıl diye bir bölge. Bu arada bazı şeyde Rio'nun üzerinde simülasyon donabilir, kasabilir. Çünkü zaten bir önceki seferde ben burayı gezerken aynı şekilde sorunlar yaşamıştım. Büyük ihtimal videoda da olacaktır o. Çünkü şehir görüntüsünü aldığı için drop yapıyor. Öyle bir durum söz konusu ama 2024 gibi değil tabi. 2024 gerçekten bundan daha rezil bir seviyede. En azından bu daha stabil çalışabiliyor şu anda. Evet, karşımız Anıl bölgesi. Burası bir Anıl yerleşkesi. Yani Anıl bölgesi diyeyim. Köy gibi bir yer diyeyim size, anlayın öyle. İlçe diyebilirim. Adı böyle. Tam olarak şu an buradan geçiyoruz. Şu iki dağın arasından geçeceğiz. Rio'ya doğru yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Hazır mısınız o muhteşem görüntüyü görmeye? Şimdi o dediğim aralıktan yukarıya doğru dağa çıktım. Dağa tırmandım uçağımla beraber. Bakalım o muhteşem görüntüyü görmeye hazır mısınız? Hep beraber göreceğiz. Şöyle bir dönelim şuradan ve karşımızda arkadaşlar o muhteşem, kasvetli, efsanevi şehir Rio karşımıza bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Dağların hemen ardından koskoca devasa bir şehri bu şekilde görebiliyoruz. Hemen burada şöyle baktığım zaman yana doğru bakınca şuradaki o gökdelen tarzı plaza demiş olduğumuz yüksek binaları görebiliyoruz. Rio'nun bu tarafına doğru baktığımızda ise o çarpık kentleşme ve şehirleşmeyi burada görebiliyoruz. Karşıda havalimanımız, konuşamadım. Havalimanımız kalıyor. Böyle yana doğru dönelim.
Yana doğru gidelim. Şurada da stadyum var. Tam olarak şurada stadyum kalıyor arkadaşlar. Biz de böyle yana doğru döndükten sonra ise São João de Meriti bölgesi arkadaşlar. Tam olarak şurası São João de Meriti bölgesi. Meriti bölgesine doğru gideceğiz. Daha sonra hemen şurada kalan kısımda Duque de Caxias bölgesi arkadaşlar. Bir stadyum daha burada var bulunmakta. İki tane stadyum yan yana bu şekilde burada da bulunuyor. Yine şehrin ortasında büyük bir binada bu şekilde karşımıza dikiliyor. Nilopolis, Mesquita, Belford Roxo gibi yerleşim yerleri de buranın ilerlerinde bu şekilde şehir kısmında bulunmakta arkadaşlar. Son düzlükteyiz artık. Yavaştan da şehri havadan görmeyi bırakacağız ve inişimizi gerçekleştireceğiz yavaş yavaş. Şimdi bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz ve inişimizi istemiş olduğumuz bir pist üzerinden ineceğiz. Burada prosedürlere pek takılmıyorum çünkü daha doğrusu bura bir uçuş olayı değil de birazcık da şey olayıyla bakıyorum buraya. Hani gezmek amacıyla baktığım için pek de şeylere dikkat etmiyorum. Kalkışlara, inişlere. Onu da buradan söyleyeyim. Yani sonuçta bir şehri geziyoruz. Bir yerleşim yerini geziyoruz. Ondan pek de umursanacak gibi değil. Burada sadece Rio'nun güzelliklerini ve gidecek olduğumuz farklı şehirlerin güzelliklerini görmek amacıyla bu tür geziyi, dolaşımı yapmaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum sizler için. Dedikten sonra bu şekilde São João de Meriti bölgesine yönümü verdim. Bu şekilde devam ediyorum. Pistimiz yanda kalıyor. Tabii ilerlere gitmeyeceğim. Bu arada şu aralıktan ileriye baktığım zaman mesela şu tam köşeden araya ileriye baktığım zaman oralar full şehir görüntüsü. Az önceki dönmüş olduğumuz yer de şura gerisi. Yani full arkaya doğru uzanan bir şehir var burada. Rio sadece o kısım, tam o Rio de Janeiro bölgesi dağlık bir bölge. Uç kısım ama arka tarafı asıl yerleşim yeri burası. Getto mahalleleri vesaire buralar çarpık kentleşmeyle beraber büyümüş, yeşilliğe de önem verilerek yapılmış yerleşim yerlerinden bir tanesi. Hani buradaki evler o kadar da hani günümüz Türkiye'sindeki evlerden çok farklı tabii. Böyle de bir durum var. Buradaki evler birazcık daha böyle harap halde diyebilirim. Kimin ne yaptığı belli değil. Arka mahallelerinde böyle de bir imajı var. Brezilya'nın zaten biliyorsunuz Güney Amerika ekstra bir değişik bir bölge diyebilirim. Ülke diyebilirim.
Şimdi bu şekilde yavaştan ilerleyelim pistimize doğru. Şimdi ise Duque de Caxias bölgesine döndük. Hemen önümüz orası bulunmakta. Şu ortadan bir yol geçiyor. O yolun hemen arka tarafı. Şu yeşillik var bakın büyük önümüzde. O yeşilliğin arkası Duque de Caxias bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ama biz o kadar tabii gitmeyeceğiz. Biz buradan birazcık daha döneceğiz ve pisti karşımıza alıp inişimizi gerçekleştireceğiz ve videomuzu noktalamış olacağız. İnşallah bir sıkıntı olmazsa diyebilirim. Güzel bir gezinti oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi arkadaşlar. Yorumları kesinlikle bekliyorum. Yorum yapmanızı bekliyorum. Bu videoyu bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarımız da varsa kesinlikle sizler de abi ben izledim deyip yorum yaparsanız da sevinirim. Tabii şu dakikaya kadar büyük ihtimal izleyen yoktur ama videoyu belki de o uzun işte ne bileyim döner alıp oturup yemek yerken izlemek isteyenler ya da ne bileyim yiyecek alıp izlemek isteyenler olabilir aranızda. Ki ben de bunlardan bir tanesiyim. Özellikle böyle bir şey aldığım zaman video açıp onu yemesi çok hoşuma gider. Belki sizler de bunu seviyorsunuzdur. Ondan dolayı dedim. Eğer izlemeyi bu şekilde seviyorsanız, bu dakikaya kadar da izlediyseniz kesinlikle yorumlarda kendinizi belirtin. Hoşça kal Rio. Umarım ileride bir gün tekrar görüşmek dileğiyle diyebilirim. Artık bir şehir gezintisi yapmayacağım. Buradan artık uçağımı alıp A350'yi alıp başka bir lokasyona, başka bir bölgeye gitmeye çalışacağım. O yüzden dediğim gibi Rio, görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Umarım gerçek hayatta da seni görmek nasip olur diyebilirim. Güzel bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Ne bileyim gidip İsa heykelinin oraya çıkmak isterim açıkçası. Tabii bunlar da tamamen şans ve parayla alakalı bir durum. Şöyle biraz yüksekteyim ama herhangi bir problem olmadan piste yaklaşabilirim. Çünkü küçük uçak olduğu için pek de hani sıkıntı olmuyor bu konularda. Şöyle hızımı da biraz ayarlayayım. İniş takımları falan açık değil mi? Yere çakılmayalım da. Tamam, açık. 3 ışık yanıyor şu anda. Hemen. Dediğim gibi hani burada pek inişlere falan dikkat etmiyorum, onu söyleyeyim. Hani bu küçük uçak zaten. Ama büyük uçaktan daha kolay iniyor. Daha kolay kalkabiliyor. Böyle de bir durum söz konusu. Şöyle yavaştan inişimizi gerçekleştirelim.
Tamamdır. Önünde bir koyalım yere. Koydu zaten. Burada pistte dengede tutmak önemli. Bunu koskoca uçak değil aslında, küçük uçak ama yine de dengede tutmak gerçekten önemli diyebilirim. Umarım dediğim olduğum gibi bir daha keyif almışsınızdır arkadaşlar bu videodan. Sizler için bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Böyle dolaşacağız, gezeceğiz ve güzelliklerini göreceğiz gitmiş olduğumuz bölgelerin. Umarım dediğim gibi sizler de severek takip edersiniz bu serimi. Elimden geldiğince en iyi şekilde sizlere içerik sunmaya çalışıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.